Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, e, bugün sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. İkinci sınıfta temel çarpma işlemi ile ilgili çalışmalar yapacağız. Çarpma işlemini öğreneceğiz inşallah. Evet, kaleminizi, defterinizi yine alın, hazır olun. E, işlemlerimizde kullanabiliriz. Çarpma toplamanın kısa yoluydu. Uzun toplama işlemi yapmak yerine kısaca çarpma işlemi yapabiliriz. Şimdi uzun toplama ile ilgili çalışmalara bakalım. Evet, iki yıldız burada var. İki yıldız daha geldi. Toplam altı yıldızımız var. Bunları yan yana topladığımız zaman ne yapıyor sevgili öğrencilerim? altı yapıyor değil mi? Biz bunu ee, şu şekilde ifade edebiliriz. üç tane iki altı eder değil mi? Veya çarpma olarak bu şekilde de yazabiliriz. Kısaca ben size yan yana çarpmayı da göstereyim. Şimdi e, nesne sayısını yukarı yazıyoruz. üç tane nesne var. Her grupta, yani üç grup var. Her grupta ikişer tane yıldız olduğuna göre çarparken böyle yan yana işlem olarak, alt alta işlem olarak da yapabiliriz. Üsttekine ne diyoruz? Çarpan. Yani birinci çarpan veya ikinci çarpan olarak da yazabiliriz. Buna çarpan diyoruz. Hatta birinci çarpan diyelim. Buna da ikinci çarpan diyoruz. Evet, buna da ikinci çarpan diyoruz. Şimdi iki tane üç ne yaptı? iki, dört, altı. Toplamıştık zaten. O zaman e, iki kere iki kere üç ne yapıyor? altı yapıyor. Buna da ne diyoruz? Çarpım diyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, yukarıdaki birincisine çarpan, ikincisine de ikinci çarpan, en alttakine de çarpım diyoruz. Evet, bu şekilde işlemimizi devam ettirebiliriz. Hemen çalışmalara yine devam edelim. Evet, buna çarparken üç kere iki altı diyoruz. Evet, burada yani işlem olarak da yine almışız. iki kere üç, üç kere iki, altı diyoruz. iki kere üç de diyebiliriz. üç kere iki, altı olarak da yazabiliriz, söyleyebiliriz. Hemen başka bir örneğimize geçelim. Evet, burada ne görüyoruz sevgili öğrencilerim? üç tane kalbimiz var.
Evet, üç tane de yeşil kalp geldi. üç tane de sarı kalp geldi. Evet, bu yan yana işlem yaptığımız zaman üç tane üç topluyoruz. dokuz yapıyor değil mi? Şimdi bunu da e, ifade ederken üç tane üç dokuz eder şeklinde yazabiliriz. Çarpma olarak da yan yana üç çarpı üç. Yani bunu e, üç tane üç topladık dokuz yaptı değil mi? Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. üç kere üç dokuz şeklinde ifade edebiliriz. Alt alta çarpma yaparken yine birinci çarpan, ikinci çarpan ve üç kere üç dokuz diyoruz. Evet, buna da ne diyoruz? Çarpım diyorduk değil mi en sondakine? Başka bir örneğimize geçelim. Evet. Kısa yoldan toplama demiştik çarpmayı. Yine burada gördüğünüz gibi iki tane kırmızı, iki tane sarı, iki tane kırmızı, tekrar iki kırmızı, sarı. Toplam kaç tane ikimiz var? bir, iki, üç, dört tane ikimiz var değil mi? Ee, iki kırmızı grup, iki sarı grup, iki kırmızı grup, iki sarı grup. Şimdi bunları topladığımız zaman iki, iki daha dört, iki daha altı, iki daha sekiz diyoruz değil mi? Bunu toplarken de dört tane iki sekiz eder. Yan yana çarpma yaparken bu şekilde yaparız. Yine burada da e, görmüş olduğumuz, hani biraz önce anlatmıştım, birinci çarpan, ikinci çarpan. Evet, buna ne diyebiliriz? Buna birinci çarpan. Evet, bilgisayara yazarken biraz zor oluyor. Buna da yine ikinci çarpan. Çarpma işleminde çarpanların yerleri değişse, yani dört ile ikinin yeri değişse sonuç değişmez. Evet, buna da ikinci çarpan dedik. Buradaki sekize de ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Çarpım. Evet. Burada bize şunu anlatıyor bu işlem. dört tane iki var. Evet, burada ne gösteriyor? dört tane iki. Evet, dört tane ikiyi şu e, kümedeki nesne sayısını söylüyor. Bu grup sayısını dört tane iki ne yapar? sekiz yapar. Yine devam edelim işlemimize.
Evet sevgili öğrencilerim, e, bilgisayarda bazen yazarken sıkıntı çıkabiliyor. Devam ediyoruz. dört kere iki sekiz eder dedik. Yan yana çarpma yaparken de e, grup sayısını aşağı yazdık. Nesne sayısını yukarı yazdık. Evet. dört kere iki diyoruz değil mi? dört tane iki ne yapar? sekiz yapar. Evet, buraya da dört kere iki sekiz diyerek işlemimize devam ediyoruz. Bu örnekleri isterseniz videoyu durdurup defterinize yazabilirsiniz. Evet. Yukarıda da dört tane e, mavi grup bulut da diyebiliriz. dört tane kırmızı, dört tane yine mavi, dört tane de kırmızı tekrar geliyor. Evet, toplam kaç tane e, grup oluştu burada sevgili öğrencilerim? Bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane dörderli grup oluştu. Yani bu dörtleri toplamamız lazım değil mi? dört, dört daha sekiz, dört daha on iki, dört daha on altı. Hayır, bir daha geliyor. Evet, bir dörtlü grup daha. Kaç tane dördümüz oldu? Tekrar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi tane. Topladığımız zaman yirmi yapıyor. Evet, böyle uzun uzun işlem yapmak yerine kısa yoldan ne yapabiliriz? Çarpma yapabiliriz. beş çarpı dört yirmi. Yani beş kere dört yirmi eder diyoruz. Yan yana alt alta işlem olarak yapalım. Birinci çarpan dört, ikinci çarpan beş. Çarpım ise beş kere dört yirmi diyoruz. Ve çarpımı da sonuç olarak işlemin sonucu yirmi olarak yazabiliriz. Şimdi sayı doğrusu üzerinde çalışalım. Ee, çarpmalara. Evet, bir sayı doğrusu sevgili öğrencilerim eşit ağırlıklara bölünmüş. E, belli bir sayıya kadar işlemimizi yapabileceğimiz sayıya kadar çizmiş olduğumuz bu doğruya sayı doğrusu diyoruz. Evet, burada ikişer ikişer gidiyor. Bakın dikkat edersen sıfırdan ikiye kadar, ikiden dörde kadar, dörtten altıya, altıdan sekize ve sekizden de ona kadar gidiyor. Kaç tane grubumuz var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikişerli grup var değil mi? beş tane ikişerli grubu. Ee, yan yana topladığımız zaman ne yapıyor? Sonuç. Evet, bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Değil mi? Ee, beş tane ikişerli grup kaç yapıyor? on yapıyor. Bunu çarpma işlemi olarak yaparken beş çarpı iki eşittir on şeklinde yazabiliriz. Yan yana işlem olarak yaparken de e, birinci çarpan, ikinci çarpım ve çarpım olarak da altına yazdığımız zaman on. Bunu da ne diyoruz? beş kere iki on diyoruz. Yine sayı doğrusuyla başka bir örneğimizi çözelim. Yine eşit sayılara ayrılmış. Sayı doğrusu üzerinde eşit boşluklara ayrılmış ve bir sayı doğrusu oluşturulmuş. Yine burada ona kadar rakamlar var. Bu sefer üçer üçer gidiyor. Bakın dikkat edersiniz. üç, altı ve dokuz. Kaç tane grup var? üç tane üçerli grup var. Bunu şu şekilde yazabiliriz. üç artı ikinci grup olan üç ve üçüncü grup olan üç olarak yazarız. Eşittir. üç tane üç ne yapar? üç, altı ve dokuz. Dikkat ederseniz burada da üst tarafta da grup olarak yazdığımız zaman şu şekilde göstereyim ben size. üç, üç ve üç. Ne yaptı toplam? üç tane grup var. üç tane grup, top, grubu topladığımız zaman ee, ne yapar? dokuz yapar. Şimdi bunu yan yana çarpma olarak da yap, şu şekilde yapabiliriz. üç çarpı üç eşittir dokuz. Evet, bunda yine yan yana da şuradakine biri sarı olana birinci çarpan, yeşil olana ikinci çarpan, dokuza da çarpım diyorduk değil mi? Bunu yine yan yana da yapabilirdik ama geçtik. Şu anda diğer bir örneğimize gidelim. Yine sayı doğrusu üzerinde. Evet, sayılarımızı eşit olarak dağıtıyoruz. ona kadar olan sayılarımız. Burada dikkat ederseniz boşlukları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane beşerli grup var. iki tane beşerli grup yani beş artı beş diyor. Kaç eder beş artı beş? on eder değil mi sevgili öğrenciler? Evet, burada on tane e, rakam var. Yani iki tane beşerli grup on yapıyor. Çarpma olarak yaparken önce grup sayısını yazdık. iki çarpı varlık sayısını yapıyoruz. beş. iki kere beş ne diyoruz? on diyoruz. Evet, bunu da yan yana yaparken şurada yan yana da yapalım hemen bunu işlemimizi. Evet. iki tane grup. Her grupta beş varlık olduğu için bu şekilde yapabiliriz. Ne yapıyoruz? beş çarpı iki. beş kere iki yani iki tane beş on eder şeklinde de çalışmamızı yapabiliriz. Yine söylediğim gibi bunları isterseniz defterinize yazabilirsiniz.
Evet, biraz önceki işlemde yapılmamıştı ama bunda yine yaptı. Hemen başka bir örneğimize bakalım. Evet, bu örneğimizde yine e, onlu grup var. Sayılarımız dörder dörder alıyor. Kaç tane dört var? İki tane dört var. dört artı dört eşittir sekiz diyoruz. Bunu kısa yoldan çarparken de, yani toplama yerine çarpma yaparken de iki çarpı dört, yani iki tane dört eşittir sekiz ya da iki kere dört eşittir sekiz diyoruz. Evet, bu sefer de e, ikili, iki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayının çarpımını yapalım. Çünkü işlemlerimizde sık sık problemlerde çıkabiliyor bu şekilde sorular, değil mi? Bu ne demek? İki tane grup var. İki grup. E, bunlar yirmi beşer e, nesneli, yirmi beşer varlıklı. Diyelim ki A sınıfı, iki A sınıfı yirmi beş kişi, iki B sınıfı yirmi beş kişi, toplam kaç öğrenci vardır iki şubede dediği zaman yirmi beş çarpı iki şeklinde yazabiliriz. iki kere beş. Evet, burada e, önce sarıları çarpıyoruz değil mi? Şöyle bakıyoruz. iki ile beş çarpıyoruz. iki tane beş ne yapar? on yapar. onun onun hemen birini, sıfırını buraya yazıyoruz. Biri elde kalıyor. Şimdi de ne yapacağız sevgili öğrencilerim? iki ile ikiyi çarpacağız. Evet, iki kere iki dört yapıyor. Bunu da şu şekilde göstereyim hemen size. Evet, birinci de bununla bunu çarptık. Şimdi bununla bunu çarpıyoruz. iki ile ikiyi. iki kere iki dört yaptı. Ee, bir de elde vardı değil mi orada? iki kere iki dört. Bir de yukarıdaki e, kırmızı eldeyi eklediğimiz zaman ne yapar? beş yapar. dördün altına eklediğimiz zaman beş yapar. O zaman beşi buraya yazdığımız zaman onlar basamağına iki çarpı yirmi beş ne yapıyor? elli yapıyor. Dikkat ederseniz bir daha beraber söyleyelim. iki kere beş on. onun sıfırını yazdık buraya. Şurada tekrar göstereyim ben kalemle. Evet, iki kere beş ne yaptı? on yaptı değil mi? onu buraya yazdık. onun sıfırını götürdük buraya yazdık. Çünkü birler basamağındaki rakam birler basamağına yazdık. Burada onlar basamağındaki iki kaldı. Bu ikiyi de alıp, pardon bir kaldı. Burada bunu da alıp onlar basamağını biraz sonra yapacağımız işlemden sonra ekleyeceğiz. iki kere iki dört diyoruz. Bir de elde beş. O beşi de ne yapıyoruz? Getirip onlar basamağını yazıyoruz. İşlemimizin sonucu kaç çıktı sevgili öğrencilerim? elli çıktı.
Evet, diğer çalışmalarımıza devam edelim. Evet, haydi bakalım. Videoyu durdurup siz bu çalışmayı kendiniz yapın. Eminim rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, şimdi siz yaptınız biliyorum. Ben de yapayım. Siz de beni takip edin. üç kere dört ne yapar sevgili öğrencilerim? on iki yapar. Ee, burada üç ile dördü şu mavi olanları çarpıyoruz. Şu ikisini çarptık. üç kere dört on iki. on ikiyi buraya yazdık. Biraz sonra birler basamağını birler basamağının altına yazacağız. Bakın birler basamağını getirdik birler basamağına. Onlar basamağı elde olarak duruyor. Şimdi üç ile üç çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. Evet, bir de burada elde var. Onu da dokuz eklediğimiz zaman dokuz eldeydi. Bir daha verdiğimiz zaman ne yapar? on yapar değil mi? Onu da evet burada <clears throat> onlar basamağına ve yüzler basamağına denk geliyor. Onu aynen olduğu gibi yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Ve işlemimiz yüz iki. Çünkü burada elde şansı yok. Elde şansı olmadığı için buradaki onu aynen yüz iki olarak yazabiliriz. Evet, haydi bakalım. Bunu da yine siz yapın. Evet, bitirmişsinizdir umarım. Ne yapıyoruz burada? Yine çarpma işlemimizi yapıyoruz. üç kere beş. Evet, bununla bunu çarpıyoruz önce. Sonra da bununla bunu çarpıyoruz. Ben buraya yan tarafa yazayım sizin anlayacağınız şekilde. Sonra siz yine diğer işlemle beraber yapacağız. üç kere beş on beş yapar değil mi? on beşin birler basamağındaki. Çünkü burada birler basamağı. Dikkat ederseniz maviler. Birler basamağındaki beşi buraya yazıyorum. beş buradan gitti. Burada ne kaldı? Bir tane elde kaldı. üç kere üç dokuz yapar. İkinci olarak bunu çarpıyoruz. Bir de elde vardı burada. O eldeyi de buraya getirdik. Evet, buradaki eldeyi de yine buraya getirdik. dokuz, bir daha on. Aynen onu ne yapıyoruz? Buraya hiç ayırmadan olduğu gibi yazıyoruz onu. Biraz öncekinde on beş yaptığı zaman elde biri ayırmıştık. Çünkü onluk vardı. Burada yüzlük olmadığı için aynen e, yapmış olduğumuz çarpma işleminde üç kere üç dokuz dedik. Bir de elde var. on. Onu da aynen olduğu yere yazıyoruz. Hemen bakın işlem kendisini yaptıralım sisteme. üç kere beş on beş. on beşin beşi geldi. üç kere üç dokuz dedik. Biri de götürdük oraya verdik. Ne yaptı sonucumuz? on yaptı. onu da alıp nereye veriyoruz? İşlemdeki onlar basamağının olduğu ve yüzler basamağının olduğu yere yazıyoruz.
Evet, umarım anlamışsınızdır sevgili öğrencilerim. Son bir örnek daha yapalım. Evet, üç kere altı on sekiz. Yine burada mavileri çarpıyoruz. on sekizin evet, on sekizin sekizini birler basamağına yazıyoruz. Elde bir kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Birler basamağındaki üç ile onlar basamağındaki üçü çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. Bir de elde ne yaptı? on. Aynen onu getirip buraya yazıyoruz. Ve işlemimiz birler, onlar, yüzler değil mi burada okurken? yüz sekiz diyoruz. Evet, çarpma işlemi de böylelikle e, iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıların çarpımını öğrendik. Evet, bu e, belki biraz size fazla gelebilir ama yine öğrenmenizde fayda var. Burada da iki basamaklı bir sayıyla iki basamaklı bir sayının çarpması. Evet, yirmi beş ile yirmi üçü çarparken sevgili öğrencilerim e, çok önemli bir kural var. Biraz sonra onu göreceğiz burada. Önce birler basamağındaki üç ile yukarıdaki ikisini çarpıp aynen önceki yaptığımız işlemler gibi altı yazıyoruz. Sonra geldiğimiz zaman onu tekrar hatırlatacağım. üç kere beş on beş. on beşin beşini yazdık. Elde var bir. üç kere iki altı. Evet, şimdi bu üç ile ikiyi çarptık. altı. Bir de elde ne yaptı? yedi. yediyi getirip onlar basamağına yazdık. Evet, şimdi burada sarı üç ile üstteki yirmi beşin çarpımı yetmiş beş. Şimdi ikinci çarpanda iki var değil mi? Bu iki ile çarparken sevgili öğrencilerim ne yapıyoruz? Dikkat edin. Hemen ben yine bunu kalemle göstereyim size. Evet. Biraz önce çarpmıştık ya. üç ile şimdi iki ile beşi çarpacağız önce. iki nerede? Onlar basamağında. Onun, onun için iki ile çarptığımız iki kere beş on diyoruz. Bakın onu buraya yazdım. Sıfırı onlar basamağına getirip yazıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, neden? Çünkü iki, iki onlar basamağında. Evet, yine elde bir var değil mi? iki kere iki, bu sefer iki ile beş çarptık. Bu sefer iki ile ikiyi çarpıyoruz. iki kere iki dört. Bir de elde ne yaptı? beş diyoruz ve toplama yapıyoruz. Burada dikkat ederseniz e, birler basamağındaki üç ile çarptıktan sonra onlar basamağındaki iki ile çarparken ikinci aşağıdaki e, işlemde burayı birler basamağının altını boş koyuyoruz. Evet, hemen sisteme yaptıralım şimdi. Nasıl yapıyor bakalım.
Evet. Şimdi iki ile çarpıyoruz. iki kere beş, on. Evet, onun sıfırını ne yaptık? Tam ikinin altına bir basamak kaydırarak yaptık. Şimdi de iki kere iki dört değil mi? E, bu iki ile üstteki ikiyi çarptık. dört yaptı. Bir de elde. Evet, kaç yaptı? beş yaptı. beşi de buradaki basamakta e, yine yan tarafına yazıyoruz. Ben hemen temizleyeyim. Evet, işlemimiz bu hale geldi. Şimdi toplarken dikkat ederseniz beşin altında yok. Çünkü bu iki onlar basamağındaki iki ile çarptığım için beşin altında sayı olmadığı için aynen beşi aşağı indiriyoruz. yedi, yedinin altında iki kere beş on demiştik. Onun sıfırı yazmıştık değil mi? yedi sıfır daha ne yapar? yedi. Evet, beşin üzerinde sayı yok. beşi de aynen aşağı yazdık. İşlemimizin sonucu beş yüz yetmiş beş. Biraz ağır geldi ama umarım anlamışsınızdır. Birkaç işlem daha yapalım bununla ilgili. otuz beş ile evet, yirmi dördü çarpıyoruz. Haydi bakalım, sizler de videoyu durdurup yapabilirsiniz. Umarım öğrenmişsinizdir. dört ile beş çarpıyoruz. Birler basamağındaki sayıyla birler basamağındaki çar, e, sayı. Üsttekine de çarpım birinci çarpan, alttakine ikinci çarpan diyorduk değil mi? dört kere beş yirmi. yirminin evet yirminin sıfırını yerine yazıyoruz. Elde var iki. Demek ki elde hep bir olmuyor. yirmi olduğu zaman iki. Daha farklı olsa farklı sayılar oluyor. üç de olabilir, dört de olabilir tabii buradaki elde. Ama biz beş kere dört yirmi dedik. yirminin sıfırını yazdık. Elde var iki. Şimdi ne yapıyoruz? dört ile üç çarpıyoruz. dört kere üç on iki. iki de elde ne yaptı? on dört. on dördü aynen getirip yerine yazıyoruz. Birinci çarpımımız çarpım yani e, dört ile otuz beşin çarpımı yüz kırk. Şimdi iki ile otuz beş çarpıyoruz. Bu sefer ne yapıyorduk? iki kere beş on. Evet, onun sıfırını tam ikinin hizasına yani bir basamak kaydırarak yapıyoruz. Merdiven basamağı gibi kayıyor. Şimdi iki ile üç çarpıyoruz. iki kere üç altı. Bir de elde ne yaptı? yedi. yediyi aynen getirip onlar basamağındaki boş olan, yüzler basamağındaki boş olan yere yazıyoruz. Bakın buraya yazdık. Şimdi toplamını yapıyoruz, işlemimizi yapıyoruz. sıfır altına sayı olmadığı için aynen indi. dört ile sıfırı topluyoruz. dört. bir ile yediyi topluyoruz. sekiz. Evet, sonucumuz sekiz yüz kırk. Umarım okuyorsunuzdur. Çünkü birler sıfır, birler basamağında, dört onlar basamağında, sekiz de yüzler basamağında. sekiz yüz, sekizi söyledikten sonra yüz diyoruz. Çünkü yüzler basamağında sekiz yüz, geri kalan kırkı zaten okuyoruz. sekiz yüz kırk.
Evet. Bir işlem daha varmış. Bunu da yapalım yine. Ne kadar çok alıştırma yaparsanız o kadar faydası olacaktır. Şimdi bir basamak dört ile altıyı çarpıyoruz. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördünü bir basamağına yazdık. Elde var iki. dört kere iki sekiz. iki de elde ne yaptı? on. Değil mi? dört ile sekizdi. iki de elde topladık. on. onu götürüp yerine yazıyoruz. Birinci çarpanımız, pardon birinci çarpımımız yüz dört. dört ile yirmi altının. Şimdi iki ile yirmi altıyı çarpıyoruz. iki ile yirmi altıyı çarparken e, ikinci burada kaydırdığımız yerde hemen ben orayı merdiven basamağı gibi yapayım. Evet. Buradan geldikten sonra aynen bu şekilde devam edeceğiz değil mi? İşte burası, bura yasak bölge. Hemen devam ediyoruz. Evet. dört kere iki, pardon iki kere, iki kere altı on iki. on ikinin ikisini sıfırın altına yazıyoruz. Tam ikinin hizasına. iki kere iki dört dedik. Bir de elde var. beş. beşi getirip nereye yazıyoruz? Evet. Burada hemen yerine yazdık. Toplama işlemini yapıyoruz. dördün altına sayı olmadığı için aynen indi. sıfır ile ikiyi topluyoruz. iki. beş ile biri topluyoruz. altı. Evet sevgili öğrencilerim. Çarpma işlemimiz burada bitmiştir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yer olursa yine yorumlarda yazıp e, beraberce paylaşıp işlem yapabiliriz. Evet, kanalımıza abone olup diğer sınavlarla ilgili, diğer derslerle ilgili videoları, deneme sınavları çözümlerini kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kanalımıza bekliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.